Videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın. Ee, bu seri bu serimiz Bebeler Savaşı. Bu videoya iki yüz elli like gelirse e, devamı gelmez. O zaman başlayalım. Aa, Bebeler Savaşı, bunu biz kazanacağız. Lan, hayır, biz gelmez çocuklarız doğru. Ordumuzu topladık geldik. Evet, size bir bu kılıcı yapıştırdım mı yapacaksınız değil mi askerler? Evet. Evet. Tövbe estağfurullah. Sen düdük mü çaldın hani? Neyse. Başlasın savaş. Askerler öldürün onları. Geliyorum. Ne anlatıyorum ben bugün? Ay askerler. Ben kafandan öldürürüm seni. Çıkart lan şunu da. Ha. Sen ne yaptın? Geliyorum kılıcımıza. Ben ne kılıcı? Ne kılıcı? Benim burada silahım vardı. Ah, şu silah. Aynen, ben bunu alacağım. Aa, elim, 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 elim saplandı. Alsın. Aa. Üçümüzü de vurdun. Tabii. Bize ustacı Kemal derler. Aa. Lan hani real şişesi kullan kullanmak yasaktı. Öyle bir şey yoktu ki. Allah gözüm mü? Al sana. Aa. Aa, ne yapıyorsun? Aa. Et döner mi yapıyorsun ben? Ne yapıyorsun? Evet, et döner yapıyorum. Allah. Hepsini et döner yaptı herhalde. Lan vücudumu parçalamışsın. Oha, vücudum kopmuş. Nasıl yaptın lan vücudum kopmuşsun? Vücudum kopmuş. Komutanım. Ne var? Siz oradan çekilebilir misiniz? Niye? Adamlara ben bundan ateş edeceğim de. Nasıl ateş ediyor? Şöyle herhalde.
Nasıl lan? İyiymiş. Lan bu bebeler savaşı değil mi? Çok kısa olacak bu. Aa. Aa. Bir hasar almadı. Sen şimdi görürsün. Real şişesi kullanmak nedir görürsün. Ben de kullanıyorum onu. Askerler atın top. Kafam, aa, kafam acıdan olsun. O zaman ben de tak tak. Aa, aa, aa. E kazandık mı şimdi yani? Aa, aa, kolu, aa, kendim. Allah. Kendimizi niye vuruyoruz? Biz kendine bas hadi. E kardeşim ben bir kardeşlik seninle bir. Evet kardeşlik o zaman sen. Dur. Bakın bakın. Top. Ha. Kardeş olduk, kardeş olduk. Sesi sanki böyle değil, böyleydi. Aa, aa, ne yapıyorsun? Fıtık yapıyorsun beni. Uşağı beni niye fıtık yapırsan? Bunları da yakacağım ben uşağı. Yanmıyor. Yanmıyor uşağım, yanmıyor. Et döner yapacağım ben bunları uşağım. Et döner nasıl yapacağım? Uşağım, uşağım. Kardeşim, aa ne yapıyorsun? Ne vurdun öyle şak diye? Kardeşim, ne var kardeşim? Ne var kardeşim? Denize gidelim mi yüzmeye? Aa, sen mal mısın? Aa. Hadi gel kardeşim denize gidelim. Hmm. Tamam gel hadi gidelim. Geldik denize. Hadi atla bakalım. Hop. Cumburlop. Oh. La batıyorum. Çok ağır olmadığın için batıyorsun. Neyse dur ben seni frizleyeyim de batma. Ya frizleyince batmıyor mu sanki? Ee, böyle. Kardeşim orada ben bir şey görüyorum. Ne görüyorsun tam? Herhalde bir e, bize doğru gelen bir hayvan Yunus. Ne? An. Gulu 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 gulu. Allah.
E kardeşim ne olacak? Sadece gulu gulu yaptı ya. Ve benim üstüme atladı, bir şey yapmadı yani. Gulu gulu. Gulu gulu. Gulu gulu. Aa, yiyor beni. Nasıl yiyor ya? Yavrum. Belki şurada ve küçülüyor, küçülüyor mi? Küçülüyor belki sürpriz bir şey yapacak. Ben küçülüm. He, çok büyük bir hata yaptım. Lan yoksa. Hı. Nam. Nam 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 nam. Sıra sende. Gel lan buraya. Hayır, seni ben böyle yaparım. Seni böyle yapacağım ben. Aa, kafanı yiyeceğim senin. Kafanı. Kafanı yiyeceğim senin. Senin kafanı yiyeceğim. Mideme gitsin hadi, mideme git. Onu çiğneyeceğim. Çiğnen. Aha çiğnerim. Su. Lan ben kardeşim hayatta kalacağım. Su. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Gulu gulu gulu. Biraz üzüldüm ya. Ha, kardeşim biz tekrar doğabiliyorduk. Evet doğabiliyorduk. Doğalım o zaman. Aa, aha doğdum ben. Sen de doğ hadi. Ya ben boğuluyorum ama. Aa, ben de boğuluyorum. Aa, çekilin. Kalkın kalk, sabah oldu, kalkın. Am nam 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 nam. Am nam nam. An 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 an. Önce seni seçtim, gel bakalım. Ya ben boğulmak istiyorum, ben sade. Sen sade ama kolun senin, ben boğulacağım. Ben, ben boğulacağım. Hayır, ben boğulmayı. Ben boğulmayı tercih ettim. Hayır etmedim, ben seni öldürmeyi tercih ettim. Hadi bunu başlıyoruz. Om. Om, om, om. Şöyle, şöyle biraz çiğneyim böyle. Balığından çiğneyim. Hayır. Balından çiğneyim. Oh, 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 oh. Aslında parça kalmış. Çıkartayım bari. Heh. Sıra sende. Hayır abi bak hemen açalım mı? Bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin, son sözün olsun mu? Olmasın. Ne diyeceksin? Ee, seni çok seviyorum. Uçurdun abi kafamı zaten. Allah.
Allah. Yolla yolla, tam ağzıma yolla. Ah. Çok güzeldi. Ben bir de alacağım ya. Gulu gulu gulu. Gulu gulu gulu. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Su. Yes. Su. Su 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 su. Su buru buru. Feridun abi ne diyeceğim? Sizlere bir şey diyeceğim. Ne biliyor musunuz? Bu videoya iki yüz elli like gelirse yarın Bebeler Savaşı'nın devamı gelecek. Güle güle. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.